öncelikle destekleyenlere çok çok teşekkür ederim. Çok büyük destek vardı. Çok mutlu oldum destekten. Ben dünyanın en insanı mıyım? Tabii ki hayır. Kusursuz muyum? Tabii ki hayır. Suç işledim mi? Tabii ki hayır. Devlet çağırırsa nerede olursak oluruz. Hemen gelirim. Verilemeyecek hesabımız yok. Biz başkaları gibi gelmemezlik yapmayız. Bu ülke bizim. Şampiyon olana kadar da çalışmaya devam edeceğiz. Tekrar herkese çok teşekkür ederim. Başkanım, İyi ki varsınız. Nasıl ister yani çok güzel hisler uyandırdı. Abi. Ömrüm boyunca ömrüm boyunca unutmayacağım hisler uyandırdı. İnşallah da onları şampiyon edeceğiz. Biz şampiyon olacağız. Onları da çok mutlu edeceğiz inşallah. Ben ve arkadaşlarım şampiyon olana kadar hiç pes etmeyeceğiz. Sonuna kadar çalışacağız ve taraftarımızı da inşallah çok mutlu edeceğiz. Evet sağ olsun çok vardı. Hepsinin, hepsinin farkındayız. Sağ olsunlar. Çok sağ olsunlar. Sağ olun. Yani biraz önce söylediğim gibi İyi ki, i̇yi ki, bu büyük camianın bir parçasıyım. Benim hayatımdaki en büyük gurur, en büyük onur bu kulübün başkanı olmak. Çok güzel bir ekibimiz var, çok güzel bir takımımız var. Oyuncuları gördünüz. Geldiler ben aşağı indim, taraftarı gördünüz. Bizim artık şampiyon olmaktan başka yapacak hiçbir şeyimiz yok. Onu da olacağız. Kenetlin. Gösterdim. <laughs> ben biraz duygusal bir adamım. Evet, evet. Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. Sizler de iyi ki varsınız. Sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.